Biz yayına aslında hazırlanırken Hedil gelmişti. on altı yaşındaki Hedil'den bahsediyoruz. Kahramanmaraş merkezde Zümrüt Apartmanı'nın enkazında dört katlı binanın birinci katında yüz otuz beş saat sonra Hedil e, çıkmıştı ve ne o ne ekipler pes etti. Bir ışık, bir umut ve güneş yeniden doğdu. Şükürler olsun ve aynı zamanda da mucizenin adı oldu Hedil. Ve bahsetmiştik, bağlanacağımızı söylemiştik. Hemen gidelim Samet Öztaylan'a. Kahramanmaraş'ta şu anda Hedil'in çıkarıldığı noktada Samet. Samet, seni dinliyoruz, söz sende.
Nihan Günay, mutlu haberler gelmeye devam ediyor. Yaklaşık bir saat önce yüz otuz beşinci saatte Hedil bulunduğumuz apartmanın hemen yanındaki Zümrüt Apartmanı'nda çıkartılmıştı. Biz de şimdi Ebru Apartmanı'nın çatısındayız. Burada çalışma ekipleriyle birlikte, arama kurtarma ekipleriyle birlikte şu anda tam merkezde duyduğumuz, aldığımız bilgilere göre dört kişiye ulaşıldı. Daha doğrusu bir kişiye ulaşıldı. Bir kişinin verdiği bilgilere göre de İçeride dört kişinin canlı olduğu söyleniyor ve araştırmalar, çalışmalar da hızla devam ediyor. Kameraman arkadaşım Arif Soner Kalkan size gösteriyor. Yoğun bir çalışma var burada. Son üç operasyon yapıldı burada. Canlı kurtarma operasyonu sadece bu bölgede ve altı kişi kurtarıldı. Bulunduğumuz noktada da üç kişi kurtarılmıştı. Şu anda görüyorsunuz ekipler aşağıda o canlı kişiyle temas halinde, temas kurmaya çalışıyor. Az önce Abdülkerim olduğu söylenen, ismi altmış yedi yaşında Abdülkerim olduğu söylenen kişiye ulaşıldı ve yanında başkalarının da olduğu bilgisi geldi. İyi olduğunu söyledi ancak şu anda aldığımız bilgiye göre kirişlerin arasında kaldığı için kirişin çıkartılması, oradan kirişlerin arasından çıkartılması için çalışmalar devam ediyor. Burada yoğun bir çalışma var. Binanın çatısından aşağı doğru girildi ve ekipler bir yandan o dört kişiye, canlı dört kişiye ulaşmaya çalışıyor. Burada az önce de söylemiştim, bu bulunduğumuz apartmandan üç kişi çıkartılmıştı. dört kişiye daha ulaşıldı. Hemen yandaki apartmandan, Zümrüt Apartmanı'ndan Hedil çıkartıldı ve ard arda yüz güldüren haberler gelmeye devam ediyor. Şunu da hatırlatalım, yüz otuz altıncı saatteyiz. Yani her gelen mutlu haber, enkazdan her çıkan ses, enkazda duyulan, enkazda tespit edilen her ısı bizler için bir mutluluk. İşte burada mutluluğun kaynaklarından biri daha var. Hem de dört kişiden gelen bir kaynak. Bir kişiye ulaşıldı. İsmi Abdülkerim, tekrardan hatırlatalım. altmış yedi yaşında, kendisi çevresinde başkalarının da olduğunu söyledi ve buradaki ekipler Canla başla o kişilerin çıkartılmasını bekliyor ve tabii ki canlı olarak çıkartılmasını bekliyor. Öyle olunca çok şahit olduk biz bu depremde. Çok yüzümüz güldü, çok mutlu olduk çünkü mucizeler hep karşımıza çıktı. Özetleyecek olursak şu anda Kahramanmaraş merkezdeyiz ve burada bulunduğumuz Ebru Apartmanı'nın çatısından girildi. Ekipler tam bulunduğumuz noktanın hemen alt kısımlarında dört kişiyi daha çıkarmaya çalışıyor.
Samet, gözümüz kulağımız sende. Güzel bir haberi bekliyoruz ve tabii ki ilerleyen dakikalarda yeniden sana bağlanacağız diyelim. Kolaylıklar diliyoruz.